Heyecan dolu bir iyi akşamlar değerli futbol severler. Bu güzel havada enfes bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve taraftarlar müthiş bir coşkuyla tezahüratlara başladı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le maçı sizlere anlatacağız. Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız. Kasımpaşa Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
Şimdi Kasımpaşa'nın ilk 11'ine bakalım. Kalede Yaniotis, Claudio Wink ve Mortada Benuanes bek mevkiinde. Bugün bir hücumcuyla oynayacaklar. Ve Fenerbahçe'nin ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Ederson, Edson, Yusuf En-Nesyri. Kaleci bu tehlikeyi önlüyor. Cafu. Mamadou Fall. Uzaktan bir şut ve kaleci kurtarmayı başardı. Nelson Semedo, Yusuf En-Nesyri, Mert Müldür, Edson Alvarez. Hücum geliştirmeye yönelik paslarla ideal pozisyonu bulmak istiyorlar. Rakibin ortasını kesiyor ve topu uzaklaştırıyor.
Lütfen dikkat. Stadyum dışında acil yardım araçlarının girmesi için ve siyah renkli bir otomobil
Hücumu geliştiremeden topu kaybediyorlar.
Topu iyi takip ettiler ve rakipten almaları pek zor olmadı.
yataya park edilmiştir. Araç sahibinin en kısa sürede aracını bulunduğu yerden çekmesi gerekmektedir. Teşekkürler.
Hajradinovic. Kasımpaşa topu rakibe kaptırıyor. Fred. Anderson Talisca. Kerem Aktürkoğlu. Etkili bir pas olabilir. Anderson Talisca. İyi yer tuttu ve topu kontrol etti. Yerden pas denedi ama top az bir farkla taca çıktı. Çağlar Söyüncü. Çağlar Söyüncü. Nelson Semedo. Mert Müldür. Skriniar. Fred. Kerem Aktürkoğlu. Brown. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Havadan çok ince bir top gönderiyor.
Topun hedefinde Anderson Talisca. Paslaşarak rakip kalede pozisyon bulmak istiyorlar. Maçta durum berabere.
Sabırlı bir şekilde paslaşıyorlar. Bakalım aradıkları fırsat gelecek mi?
Nelson Semedo. Edson Alvarez. Fenerbahçe topu kontrol edemedi. Cafu. Benuanes. Kritik bir pas gönderiyor. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Mert Müldür. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Maçın ikinci yarısı başlıyor. İlk yarı golsüz berabere tamamlanmıştı. Nelson Semedo. Claudio Winck. Hajradinovic. Hajradinovic. Kasımpaşa pozisyon üretme çabasında. Tam zamanında araya girdi ve topu kaptı.
Başarılı bir hamle. Tehlikenin büyümesini engelledi.
Skriniar. Anderson Talisca. Çağlar Söyüncü. Nelson Semedo. Neredeyse hiç ileri çıkmıyorlar ve rakibin baskı kurmasını kolaylaştırıyorlar. Takım arkadaşı bu topla arkaya sarkabilir. Yakın mesafeden bu vuruşu müthiş kurtarıyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 94 numara Anderson Talisca.
Son derece zor bir kurtarış yaptı. Sezgileri çok kuvvetli.
Oyuna dahil olan 21 numara Marco Asensio.
Yakına göndermeyi tercih etti. Şutunu çekerse büyük tehlike. Az farkla dışarıda. Çok sert bir vuruş denedi.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 27 numara Nelson Semedo.
Kaleci derin bir nefes aldı ama savunmanın daha dikkatli olmasını isteyecektir.
Oyuna giren 70 numara Oğuz.
Yaniotis. Ön alanda yaptığı pas arasıyla topu kapıyor. Mamadou Fall. Kasımpaşa kanattaki boşluktan ilerlemek istiyor. Rakibin önemli fırsat yakalayabileceği bir pozisyonu faulle kesti. Kart çıkabilir. Evet, hakem sarı kartı gösteriyor.
Bakalım maçın bundan sonrasında nasıl oynayacak?
Kasımpaşa değişiklik yapacak. Serbest vuruşu ceza sahasına gönderiyor. Kaleyi düşürebilir. Ederson uzanarak bu topu çıkarıyor. Kornerden ceza sahasını ortaladı. Temkinli davranıyor ve bu topu alıyor. Edson Alvarez. Fred. Edson Alvarez. Oğuz Aydın. Çağlar Söyüncü. Fred. Fred rakip ceza sahasına doğru mesafe kat ediyor. Süper bir hareket. Uçarak kurtardı.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 11 numara Edson Alvarez.
Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak.
Giren oyuncu 5 numara İsmail.
Ceza sahasına doğru kullandı. Kafayı vurdu ama kaleyi tutturamadı. Üstten dışarıya gitti. Belki de farklı seçenekleri değerlendirmeliydi. Cafu. Mamadou Fall. Claudio Winck. Kasımpaşa top kaybı yaptı. Şimdi eşitliği bozabilir. Ve golü atıyor. Maçın sonuna kısa bir süre kalmışken bu gol galibiyeti getirebilir.
Evet, şimdi golün tekrarına bakalım. Savunmanın baskısına gayet iyi direnç gösteriyor ve ardından şutu çekerek topu ağlara gönderiyor.
Normal sürenin sonuna doğru eşitliği bozmayı başardılar.
Fenerbahçe'nin golü 21 numara Marco Asensio.
Benuanes. Cafu. Savunmanın arkasını düşündü. Araya girdi ve pası kesti.
Harika bir pas arası.
Mert Müldür. Skriniar. Artık risk almıyorlar ve kendi yarı sahalarında paslaşarak zaman oynuyorlar. Brown. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Şimdi Yusuf En-Nesyri. Ve rakip savunma topu kapmayı başarıyor. Benuanes. Ve bu düdükle maç sona eriyor. Fenerbahçe kazanıyor. 3 puan alıyor.
Mücadeleyi kazanmak için her şeyi yaptılar ve son bölümde buldukları golle rahat bir nefes aldılar.
Marco Asensio bugünkü performansıyla beklentileri karşıladı ve iyi bir oyun sergiledi.
Bugün gerçekten onun günüydü. Çok sayıda fırsat yakaladı, iyi performans sergiledi ve golünü de attı. Galibiyetin mimarlarından biri oldu.